Bütün bu şekilde aday adayı olmuş olacak olan veya bu konuda olacağını ümit ediyorum. İçinizden bir arkadaşımız kendisi İsmet Bey'i gidip temayül yoklamasında, kamuoyu yoklamasında destek. Mesela göreve başladığımız zaman bizi 1970 model tabutluk gibi otobüslerde taşıyorsunuz diye vatandaşın şikayetinin çok haklılığını gördüğümüzde bugün 50 tane sıfır otobüsle biz halkımızı, vatandaşımızı en layık olacağı şekilde taşımaya gayret ediyorsak, onun da ortaya koyduğu 12,5 trilyonluk bir masrafı karşılamışız. Bu belirlenme yapıldıktan sonra birlik, beraberlik ve tek cephe olarak, tek topluluk olarak gösterileni çok takdir edebiliriz, az takdir edebiliriz. Bizim ifade ettiğimiz aday olmaz. Ali olacakken Veli olur, Veli olacakken Ali olur. Aynı siyasi dünya görüşünün insanı, adayı olması münasebetiyle bir ve beraber olarak o önceki tercihleri, demokrasinin güzel tezahürleri, gülleri taçlandırılması olarak görüp yolumuza tam bir birlik beraberlikle devam etmek.